Programımız devam ediyor sevgili izleyiciler. Yaşama dair de bugün konumuz özellikle ilköğretim çağındaki çocuklarda sık olarak karşımıza çıkan sorunlar. Ve konuğumuz ergen ve çocuk psikiyatrı Doktor Neslim Doksat. Sohbetimiz sürüyordu ancak reklam arası vermeden hemen önce bu kitaptan biraz bahsedelim dedik. İsmi Ana Babaca. Çok güzel bir isim. Kim koydu?
Teşekkürler. Eşim Profesör Doktor Kerem Doksat'ın ortaklaşa olarak diyor, o tamamıyla o düşündü bu ismi.
O düşündü, isim babası oldu. Buradan kendisine de o zaman hemen saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten psikiyatride Türkiye'de çok önemli bir isimdir, çok önemli bir kişidir.
Sağ olun.
Tanımayan yoktur herhalde. <laughs> Tıp camiasından tanıyan da çoktur ama bizden tanımayan yoktur ama neredeyse izleyenlerden de tanıyanlar olacaktır sevgili Profesör Kerem Doksat'ı.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bir gün kendisini de konuk etmek istiyorum efendim.
Çok çok keyif duyar.
İletir misiniz?
Tabii ki.
Çok memnun olurum.
Tabii ki.
Uygun olduğu, kendisine müsait olduğu bir zamanda konuşalım. Çok memnun olurum. Çok güzel bir kitap.
Teşekkürler.
Elbette ki çok gerekli bir kitap. Hani gerekliliği tartışılmaz. Onu bir kenara koyalım. Çünkü gerçekten anne babanın anne baba olduktan sonra ve maalesef öncesinde değil sonrasında böyle panikleyerek farkına vardığı bir şey var. Aman Allah'ım, ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyormuşum. Özellikle ilk çocuklarda. Bir an böyle şaşırıp kalıyorsunuz. Doğru mu davranıyorum, yanlış mı davranıyorum? Onun verdiği tepkilere göre acaba ne anlatıyor bana?
Hı hı.
Her zaman ne anlatmak istediğini de tam değerlendiremiyoruz. Bu bir yıl oldu bu kitap.
Hı hı. Çok doğru.
Mutlu ve sağlıklı aile olmak için hayat rehberi. Ne anlatıyor bu cümle bize?
Bunda şunu amaçladım. Tamamıyla bir gerçekten mutlu ve sağlıklı aile olabilmek çok önemli çocuk ruh sağlığı gelişmesinde ve çocukluktan itibaren bütün görülebilecek ruhsal sorunların halk tarafından, anne babalar tarafından kolayca anlaşılabileceği şekilde, aynı zamanda da ama bu camiaya mensup hakikaten bu psikiyatri ihtisasını yapan kişilerin, bu işte uğraşan insanların, psikologların, herkesin bilimsel olarak anlayacağı ama halk dilinde de anlaşılabilecek olan popüler ama bilimsel bir kitap yazmak istedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Konu başlıkları elbette ki hepsi tek başına dikkat çekici.
Tek başına.
Tek tek okumayalım ama birkaç tanesinden bahsettik.
Tabii ki.
Sadece 3-4 tanesinden bahsettik. 53 ayrı konu başlığı var. Tek tek okuduğumda hepsi çok önemli. Lisan gelişimi, ders çalışma stratejileri, karne notları, ideal meslek seçimi, boşanma, her şey devam ediyor. Böyle devam ediyor ama burada bir şey dikkatimi çekiyor. Yeme bozuklukları. Yeme bozuklukları da bebeklikten hatta. Yani ilk ağzına anne sütü dışında hatta emzirmenin bile bir takım şeyleri var, püf noktaları var.
Tabii ki.
İlk işte ekmeği, sütü, neyse mamayı, sebze çorbasını koyduğumuz günden itibaren önemli. Özellikle damak alışkanlıkları, sonradan yerleşen pek çok şey. Neler var burada önemli olan yeme bozukluklarında?
Şöyle ki çocukluk dönemi obezitesini mutlaka ele almak gerekiyor, çocukluk ruhsal hastalıkları arasında.
Evet.
Ciddi bir mesela dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu belki çok artmıyor ama obezite ciddi bir şekilde sağlık sorunu olarak tehdit oluşturmakta.
Artıyor değil mi? Doğru.
Artı klasik olarak ergenlik döneminde en sık gördüğümüz anoreksiya nervoza ve bulimia nervoza. Yani işte kişilerin kendilerini olduklarından daha şişman olarak değerlendirip çok ağır diyetler yapmaları, sağlıklarını tehdit edecek şekilde ağır diyet yapmaları veya kendilerini kusturmaları.
Doğru.
Onlardan da bahsetmeye çalıştım. Nasıl sağlıklı beslenme nasıl olur, obeziteyi engellemek için ne yapmak gerekir çocukluk döneminde?
Doğru.
Onları özellikle vurgulamaya çalıştım.
Çocukluk döneminde çok önemli çünkü ne veriyorsak ağızlarına ya da bizden ne görüyorsa ona göre kendilerini hazırlıyorlar ve öğreniyorlar.
Kesinlikle.
Burada ilkokul, özellikle ilkokul öncesinde de anne babanın ne yediği de çok önemli değil mi? Çünkü masaya birlikte oturuyoruz artık ve bizi rol olarak öğrenecek ve yediğimiz bir şeyi isteyecek.
Tabii ki aile masası. Tamamen.
Şimdi bir anne baba eline gazlı bir içecek alıyorsa ya da en azından rol olarak bir babamız yanında sigara içiyorsa, çocuğa vermek istemediğimiz bir şey yiyip içiyorsa nasıl hayır diyebiliriz ona?
Elbette.
Bu nasıl bir çelişki doğurur?
Çok zor. Çok zor. O yüzden biz hep diyoruz ki yani bu tip abur cubur yiyecekleri genel olarak evimizde tutmayalım.
Tutmayalım.
Zararlı olabilecek olan şey. Çünkü anne babaların da sıhhati açısından çok önemli bu.
Doğru.
Hakikaten de dengeli beslenmeye çok önem verelim. Evimizde bunları bulunduralım. Aile sofrasına oturalım. O çok önemli. Çünkü birilerinin hani aile sofrasına oturmamak gerçekten dezavantaj. Çünkü atıştırıvermek o zaman bu fast food dediğimiz hızlı tüketim gıdalarıyla beslenmeye doğru itiyor. Halbuki bir aile sofrası olursa hem sağlıklı bir menü olacak hem de oradaki diyalog olacak, trilog olacak, tetralog olacak. Güzel bir muhabbetle doyurucu, her yönden doyurucu bir yemek yenmiş olacak.
Doğru. Doğru.
En azından akşam öğünlerinde.
Çok çok önemli. Peki birazcık da biraz konudan konuya atlamış gibi oluyorum ama görüp dikkatimi çekiyor. Kardeş kıskançlığından bahsedebilir misiniz bize?
Hı hı.
Bu da bir konu çünkü çevremde ben son zamanlarda çok sık görüyorum ki çok kısa aralıklarla doğumlar.
Evet.
Şimdi biraz tabii kendimizden bahsediyorum. Kendi çevremizi gördüğümüz için herhalde Anadolu farklı davranıyor olabilir ama çalışan anneler biraz geç yaşta, ileri yaşta çocuk sahibi oluyorlar haliyle.
Hı hı.
Kariyerle, işle, güçle falan uğraşırken birazcık geç kalıyoruz valla. Yani öyle 20 yaşlarda olmuyor. Hani biraz 30.
Doğru.
Dolayısıyla hızlı hareket etmek gerektiği için arka arkaya bir yıl arayla, 2 yıl, 3 yıl arayla çocuklar doğurmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu da kıskançlıklara neden oluyor. Ya da işte daha çocuğumuz 1 yaşında, 1,5-2 yaşındayken ona yeterli acaba ilgiyi, sevgiyi gösterebiliyor muyuz? Yeni bir hamilelik, yeni bir çocuk. Nasıl bu dönemde nasıl aşacağız?
Şöyle ki çoğu çocuk aslında, <chuckles> şöyle 3-3,5-4 yaşına gelen çoğu çocuk, hemen hemen bütün çocuklar anne baba bana bir kardeş diye söylüyorlar.
Çok genel bir soru oldu biliyorum ama.
Ama gerçekten iş pratikte bu işi uygulamaya gelip de bebek geldiğinde öyle olmuyor.
Öyle olmuyor. <chuckles>
Gerçekten hepsi bir miktar buruluyor. Bir miktar işte eğer ki bütün dikkat diğer çocuğa yönelirse, eğer hep bütün dikkat bebeğin üstünde olur da diğer çocuk hep geri planda kalırsa, bir de en kötüsü, en büyük belki hatalı tutum, sen abi oldun, sen abla oldun, sen şunu yap deyip birdenbire çocuğun üstüne, büyük çocuğun üzerine aşırı mesuliyet yüklenmesi.
Hı hı. Hı, doğru. Doğru.
Bunları istemiyoruz.
Doğru.
Çocuğun anne karnına düştüğü andan itibaren belli bir dönemden sonra eğer ki o gebelik olacak gibi görünüyorsa bunun büyük çocukla paylaşılması, sevilmesi, işte eve gelecek olan yeni bebek geldikten sonra diğer çocuğun hayatı nasıl değişecek? Ve aşırı sorumluluk vermek yerine daha ziyade onun büyük olmasının altını çizmek. Ne güzel ki seninle konuşabiliyorum, ne güzel ki seninle seni alıp seni markete götürebiliyorum, ne güzel ki seninle bir yerlere gidebiliyorum, sen ne güzel yemek yiyebiliyorsun, altını almak zorunda değilim, ne güzel büyüdün deyip birazcık çocukcağızın bu artı yönlerinin, yani büyük olmasının avantajlarının altını çizmekte fayda var.
Doğru. Doğru.
Ondan sonra da tabii ki yani kardeşinin bir takım bakımıyla ilgili onu üzmeyecek kadar, onda sorumluluk duygusunun ve sevgi bağının kurulmasını sağlayacak kadar sorumluluk verilmesini kabul ediyoruz.
Mutlaka, mutlaka.
Ama artılarını, büyük olmanın artılarının mutlaka altını çizmek gerekiyor.
Doğru. Yoksa kardeşini çocuk nasıl sevmez? Tabii ki çok sevecek.
<chuckles>
O ona sevgisinin azlığından değil, başka bir şeyleri anneye babaya anlatmak için kıskançlık yapıyor aslında.
Tabii ki. Hı hı.
Peki, özellikle ilkokul döneminde, hani söylediğiniz ya, çok haklısınız, 6-7 yaşından sonra ilköğretim döneminde çocuk artık neden sonuç ilişkisini kurmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Onunla çocuğun bu yüzden ama bundan dolayı şöyle gibi anlatarak, açıklayarak artık sohbet edebiliyoruz.
Evet.
Bu noktadan sonra da yine çevremde gördüğüm bazı arkadaşlarımın hayatlarında gördüğüm şeyler var. Bilmiyorum ben de mi öyle olacağım? Şimdi büyük konuşmuyorum, o açıdan sormuyorum kesinlikle. Aile çocuğun hayatını değil, çocuklar ailenin hayatını yönetir hale geliyor.
Maalesef.
8 yaşında oğlu olan bir arkadaşım var ve o istemiyor diye kendileri istedikleri halde ikinci çocuğu yapmıyorlar. Hayır istemiyorum, ben tamam çok mutluyum, kardeş istemiyorum diyor.
Hı hı.
Net bir şekilde çocuk.
Hı hı.
Ha bunu neden istemiyor? Bunu da konuşmuyorlar. Mutlaka hani bir şeyler gördü, bir şeylere takıldı. Belki siz lütfen paylaşın, aktarın.
Hı hı.
Bilemiyorum ama bundan vazgeçiyorlar mesela. Şimdi bu da mı doğru? Yani bizim hayatımızı yönetmeliler mi?
Şimdi çocuk 2'nci çocuk sahibi olmak konusunda, yani eğer ki bir çocuk ben kardeş istemiyorum diyor ise hakikaten bu kadar net söylenmesi, yani o çocuğun hakikaten bu konuyla ilgili direnci nedir? Aile içerisinde bunun dinamiklerinin araştırılması gerekiyor ve bir ortak nokta, anne babanın kararı olması gerekiyor ama genel huzuru bozmayacak bir karar olması gerekiyor.
Hı hı.
Hem sosyal hem ekonomik hem de aile dinamikleri açısından bir ortak karar olması gerekiyor. Sadece çocuğun kararı değil ama bu derece direnç varsa onun hakikaten aile içinde sorgulanıp ele alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Her diğer konularda çok doğrusunuz. Çocuk erkil bir toplum oluşmaya başladı. İşte gidilecek yer, yapılacak tatil, hafta sonu nereye gidilecek, nasıl geçiştirilecek, eve alınacak eşyalarda dahi birebir en ön planda çocuk söz sahibi olmaya başladı. Bunu çok arzu etmiyoruz. Burada mutlaka çocuğun da fikrinin alınması gerekiyor ama anne baba ilk önce bir ön araştırma yapıp en azından 3-5 tane opsiyon ortaya koyup onların istedikleri dahilinde çocuğun da fikrinin alınıp ama ortak bir karar olması gerekiyor nihai sonucun. Bunu aksi takdirde sürekli olarak yani tüketim toplumuna doğru gidip tatminsiz bir çocuk yetiştirmeye doğru olumsuz yönde ilerlemiş oluruz diye düşünüyorum.
Doğru, doğru. Ve çocuklar tabii ki her şeyi bizden öğreniyorlar, bizden duyuyorlar.
Tabii ki.
Onlar doğduklarında sıfırlar ve öğreniyorlar.
Evet.
Mesela aynı bir erkek çocuk bu. Aynı çocuk kardeşim olunca ne olacak ki? Gelip odama girip benim derslerimi yapmama engel olur. Benimle oynamak ister, odamı karıştırır.
Hı hı.
Daha küçük işte altı alınacak, bir sürü şeye ihtiyacı olacak gibi böyle anlatıyor. Hani direnç nedenleri de böyle sanki hani aileye çok mutluluk verecek yeni bir birey değil de sanki bir sorun gelecekmiş gibi algılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu duymamış olsa değil mi? Hani bunu öğrenmemiş olsa bunları anlatamaz herhalde.
Hı hı. Çok doğru. Yani, diğer aile büyükleriyle ahbap ilişkilerinde bu gelecek olan çocuğun ele alınması veya sorunların ele alınması, çocuklar bunları işitiyor ve mutlaka hisleniyorlar bu konuda.
Hı hı.
Eğer ki biz olumlu bir şekilde bunu ele alırsak, yapıcı bir şekilde, o zaman çocuklar da bu duygu havasına giriyorlar gerçekten.
Hı hı.
O çok önemli.
Doğru. Peki ayrılmış anne babaların çocukları, özellikle boşanmış anne babaların çocukları, genellikle çocuklar küçük yaştayken ayrılıklar olduğunda elbette ki annede kalıyor.
Hı hı. Evet.
Kız çocuğu ve erkek çocuk açısından değerlendirecek olursak, kız çocuk için de mutlaka çok önemli babanın yokluğu, erkek çocuk için de çok önemli olabiliyor.
Mutlaka.
Erkek çocuk için bir rol çok az görürse eğer baba çocuğunu, çok az ilgilenirse ortadan kalkmış oluyor ve anne kendini yetersiz hissedebiliyor, sorunlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Burada birlikte zaman geçirmek, çocuğa aslında bu ayrılığın ona olan sevginin azlığı olmadığını anlatmak nasıl mümkün?
Hı hı.
Bunu önce bir anlatmak gerekiyor fakat anlatabilmek için pratikte uygulayabilmek gerekiyor.
Doğru.
Çünkü çocuklar davranışa dökülmeden ve pratikte bilfiil yaşamadan bunu idrak etmeleri çok güç.
Doğru. Çok doğru. Zaten inanmıyorlardı.
Aynen.
Yani sadece anlattığınızda aslında inanmıyorlar.
Havada kalıyor.
Biz zannediyoruz ki inandırdık. Hayır, inanmıyorlar aslında.
Yok, havada kalıyor. Mümkün olduğu kadar her iki ebeveynin de çocuğu düzenli aralıklarla o paylaşımı yaşaması. Yani çocuk annede kalıyorsa babanın da olabildiğince işte bir protokol yapılıyor genellikle ama bu protokoller kaba bir iskelet olarak geçerli. Bunun içerisinde esneklik olabilmesi gerekiyor. Yani belki iki daha fazla, yarım daha az olabilir o görüşmeler ama
Yani haftada bir gün neye yeter ki?
haftada bir gün, çok küçük çocuklarda şöyle diyelim, yani ilköğretim yaşından önceki çocuklarda özellikle bir gün yeterli hiç değil.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani bunun 2 veya 3 gün şeklinde organize edilmesinde büyük fayda var. Daha ileri yaşlarda ilköğretim çağından itibaren ise en az haftada bir gün yine diyoruz, tercihen 2 daha fazla.
Hı hı.
Bu sıcaklığı, yani çocuğun şunu anlaması gerekiyor. Anneyle babanın sorunu var ve onlar ayrıldılar fakat benim annem ve babam hala var.
Hı hı.
Dolayısıyla ben annemle de babamla da gereken duygusal ve her çeşit ruhsal işbirliğimi, paylaşımımı sürdüreceğim. Yani bu duyguyu çocuğa aktar ama pratikte verebildikten sonra o zaman boşanmadan çok da fazla korkmanın gereği olmadığı kanaatindeyiz.
Gereği yok.
Ama bunu şayet veremiyor isek, burada bir ihmal var ise duygusal açıdan, o zaman ister istemez çocuklarda ruhsal sorunlar ortaya çıkabiliyor maalesef.
Doğru. Son zamanlarda özellikle bu konuda şeyi çok duyuyorum.
Hı hı.
Kaliteli zaman geçirmeyi.
Evet.
Gerçi artık çocuklarımızın ötesinde kendimiz için de bu cümleyi çok kullanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü çok fazla bizi meşgul eden şey var, çok uyaran şey var. Aynı anda, aynı dakikalarda birkaç şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ama bunu çocuklar affetmiyor tabii. Hadi biz kendimiz için yapalım üç şeyi aynı anda da çocuklar bunu affetmiyor.
Evet, yok hiç.
Çocuğumuzla kaliteli zaman geçirmek için nasıl davranmalıyız onun yanında?
Hı hı.
Yani ona nasıl tam olarak onunla zaman geçirdiğimizi, onunla ilgilendiğimizi hissettirebiliriz?
Hı hı. Birincisi doğal davranacağız. Yani o çocuk canımız, ciğerimiz, onu çok seviyoruz. Oradaki o duyguyu, coşkuyu, paylaşımı içimizde katıksız olarak yaşamamız gerekiyor anne ve veya baba olarak. Ve çocuk bunu çok iyi anlıyor. Yani bunu bir vazife olarak değil de işte, doktor söyledi, tamam yarım saat her gün oyun oynanacak çocukla ama biraz sonra bu bitecek, ben havadisleri dinleyeceğim veya e-mail'lerimi kontrol edeceğim duygusuyla olmaz.
Evet. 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 Evet.
Gerçekten oradaki o enerjiyi, o paylaşımı yaşamak gerekiyor bir. Bunu yaparken de o çocuğun anne veya babası olduğumuzu unutmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani arkadaşı değiliz, kardeşi değiliz, ablası abisi değiliz. Anne veya babasıyız. Dolayısıyla daima kontrol bizde.
Hı.
Sınırlarımızı mutlaka koymamız gerekiyor. Bununla beraber o duyguyu, o sevgiyi, o paylaşımı, coşkuyu, oyunu, paylaşımı sonuna kadar yaşamak gerekiyor.
Hı.
Biz keyif alıyorsak anne baba olarak çocuk çok mutludur.
Hı hı.
Yani, kıstas odur diye düşünüyorum.
Hı hı. Doğru, çok doğru. Çok haklısınız. Çünkü hissediyorlar.
Evet.
Biraz önce de konuştuk, sonuna kadar hissediyorlar. Hemen hatırlatmak istiyorum sevgili izleyiciler, bugün Yaşama Dair'de yine çok önemli bir konuyu konuşuyoruz efendim.
Sonuna kadar.
Konuğumuz çocuk ve ergen psikiyatri Doktor Neslim Doksat ve biz ilköğretim, özellikle ilköğretim döneminde çocukların başına gelen sık sorunlardan bahsediyoruz. Ama elbette ki onunla sınırlı kalamadık. Özellikle şu kitabı ana babaca elime aldıktan sonra ben böyle dayanamayıp bir sürü merak ettiğim şeyi oradan buradan soruyorum. Görüşlerinizi <clears throat> bildirmek için, sorularınız için 0592 211 <clears throat> çok özür dilerim, 39 29 numaralı telefonu arayıp 56 56'yı tuşlarsanız efendim canlı yayında oluyorsunuz. Hemen belirttiğim telefon numaralarımız değişti çünkü bu yeni telefon numarasını tekrar tekrar söylemek istiyorum. <clears throat> Sanırım birazcık rahatsızlanıyorum ben de. Çok çok pardon.
Geçmiş olsun.
Evet, çok önemli gerçekten çünkü hissediyorlar.
Hı hı.
Onlara ayırdığımız zamanda mutlu olduğumuzu hissettirmek değil, mutlu oluyoruz zaten.
Hı hı.
Mutlu olmalıyız zaten. Bir görev gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
Çok haklısınız. Peki annenin babanın, çalışan annenin babanın yeteri kadar çocuğa zaman ayıramaması çok büyük sorun teşkil ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımız bizimle büyümüyorlar. Yardımcılarımızla büyüyorlar ya da dadılarla, çocuk bakıcılarıyla büyüyorlar.
Hı hı.
Özellikle bu yüzden sordum kaliteli zamanı.
Hı hı.
Bütün bir gün onunla geçiremiyoruz ama hiç olmazsa evde onunla olduğumuz dakikalarda bari hani gerçekten onunla olalım, gerçekten ona zaman ayıralım.
Hı hı.
Çalışan anne babalar nasıl çocuklarına zaman yaratabilirler?
Hı hı.
Ya da çalışmalarından kaynaklanan o eksikliği onlarda nasıl yok edebilirler? Çünkü sürekli bir suçlama oluyor.
Evet.
Özellikle ilköğretim çağında işte baba geç geliyorsun, işe gidiyorsun. Çünkü artık çocuk her şeyin farkında. Hani bebeklikte tamam ağlıyor çıkıyorsunuz. O da çok fena ama konuşmaya başladık, algı başladıktan sonra sizi suçlamaya başlıyor. Gitme bugün, evde kal.
Evet, şimdi bu noktada önce çalışan anne babaların kendilerini bu konuda suçlu hissetmemeleri çok önemli.
Ay, hissediyoruz, ne yapacağız?
<chuckles> Çünkü o hissedildiği takdirde şöyle düşünmek gerekiyor, özellikle babalar, daima kural olarak çalıştığı için annelere benim bu lafım.
<laughs> Doğru.
Şöyle düşünmeleri, eğer ki bir anne, bebeğin ilk 2-3 yaşı çok önemli.
Hı hı.
Yani orada annenin bakmasını daima ruhsal olarak biz tercih ediyoruz.
Hı hı.
Ancak şöyle ki sürekli, ileri yaşlarda da sürekli çocukla aynı evde olunduğu zaman Annenin de kendisine ayırması gereken bir zaman var ve annenin de bir şeyler üretmesi gerekiyor. Yani çocuğu üretmek ve yetiştirmek çok önemli ve çok değerli bir şey. Ama hep şunu görüyoruz ki bir noktadan sonra anneler tükenmişlik duygusuna giriyorlar.
Doğru.
Belli bir yaştan sonra, özellikle çocuk ilköğretim yaşına geldikten sonra, ilk 3 sene için asla bunu söylemiyorum.
Doğru.
Özellikle altını çizmek istiyorum. Çocuk büyüdükten sonra anneler kendilerine ben sadece ev kadını oldum, çocuk büyüttüm. Yani bu da onları bazı noktalarda tıkanmaya itebiliyor.
Doğru.
Dolayısıyla eğer ki gerekiyor ise, çalışmayı seviyorlarsa, kariyerleri varsa, bir iş kadınıysalar bu konuda suçluluk duymadan çalışmalarını, bunu hemen kamufle edecekler. Akşam eve geldiklerinde az önce söylediğim gibi keyif alarak, neşelenerek, hoşlanarak o paylaşımı yaşamak. Ve tabii ki çocuğun bırakıldığı bakıcı, onun çok güvenilir bir kişi olması, olabildiğince az değişmesi gerekiyor prensip olarak. Babalar, anneler eve geldikleri zaman çok kaliteli bir şekilde, dediğim kalite zamanla asla ölçülebilen bir şey değildir.
Doğru.
O coşku hissediliyorsa, kahkahalar atılıyorsa, işte çocuk bunu bitirmek istemiyorsa o da bir şeydir. Gerçekten kaliteli bir paylaşım zaten yaşanıyordur. Yoksa annenin 24 saat evde olduğu ama sıkıntıdan perişan olduğu, yorgunluktan işte gidip kendi kişisel bakımını dahi yapamayacak kadar bezgin olduğu bir anne çocuk ilişkisi de sağlıklı değil.
Doğru.
O yüzden kaliteli ama kaliteyi bu şekilde ifade etmeyi tercih ediyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Eve gelince onun da bir bazen 30 dakika, bir saat bile neredeyse güne bedel olabilir, değil mi?
Evet. Evet ve hafta sonları tabii ki.
Hafta sonları.
Yani pazar dahi yeterli. Cumartesi de çalışan kesim var çünkü.
Doğru.
Bu zamanları çok iyi değerlendirmek gerekiyor.
Doğru. Peki ilköğretim çağında programımızın sonuna geliyoruz. Özellikle konu başlığımıza geri dönecek olursak bahsetmediğimiz nokta kaldı mı?
Hı hı.
Özellikle o çocuklar, yani şu dönemle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, bir iki şey daha var. Konuşma bozuklukları, özellikle fonasyon bozuklukları ve kekelemeyi görebiliyoruz.
Ha, doğru. Doğru. Bahsetmedik.
Bu ciddi şekilde konuşmanın anlaşılamaz şekilde olduğu durumlarda yardım almak gerekiyor.
Hı hı.
Kekemelik gerçekten sosyal üretkenliği, işlevselliği bozuyorsa yardım almak gerekiyor.
Hı hı.
Bir de bu yaş çocuklarda tikler ortaya çıkabiliyor. İşte göz kırpma, geniz temizleme, burun çekme, bir takım omuz hareketleri gibi gibi. Bunlar çok göze çarpıyor ise hemen buradan vurgulayayım, yapma, etme demek çok hatalı.
Evet.
Oynatma, yapma. Çünkü bu istemsiz hareket ve iradeyle biraz hakim olabiliyor ama tekrardan başlıyor. Bu noktalarda da çok uyanık olup mutlaka çocuk psikiyatrisi desteği almakta büyük fayda var.
Doğru. Neslim Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun. Bu kitap için de çok teşekkür ediyoruz. Bu da çok büyük bir katkı tabii ki.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kitap yazmak çok zor bir şey.
Doğru, kesinlikle.
Evet, yani niyetlenip yazamadım mesela. Yani gerçekten çok çok tebrik ediyorum. O yüzden kitap yazanları da çok takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hiç kolay bir şey değil. Bir şeyler yazıyorsunuz, sonra okumaya tekrar dönüp okumaya başladığınızda çok eksik buluyorsunuz, çok yanlış buluyorsunuz. Bir daha bir daha hani o aynı da o öyle bir kere de yazıp çıkan bir şey değil kesinlikle.
Hiç bitmiyor. Mümkün değil.
Öyle olsaydı ne güzel ama o yüzden çok çok teşekkür ediyoruz kazanım için de.
Mümkün değil.
Tek tek okuyacağım.
Sağ olun. <chuckles> Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi okuyacağım, çok ihtiyacım var çünkü çok mutlu olacağım okumaktan.
Çok teşekkürler.
Bir gün tekrar çok memnun olurum. Tekrar söylüyorum. Sevgili Profesör Doktor Kerem Doksat'ı da bekliyoruz efendim. Sevgili hocamızı da bekliyoruz.
O da memnuniyetle gelecektir.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.